Konya'da yaşıyorum. Mükemmel bir deneyim. Herkesin buraya gelmesini tavsiye ederim. Çok güzel dijital deneyim alanı, sergiler, atölyeler çok güzel her yer. Şu deneyimi başka hiçbir yerde yaşayabileceklerini ben düşünmüyorum. Kesinlikle gelmelerini tavsiye ediyorum. Türkiye değil, dünyanın neresinde olursanız olun buraya gelin diyorum.
Antalya merkezden geldik. Sırf Bilimfest için geldik. Günler öncesinden baktım nedir ne değildir. Dedim benim çocuklarım burayı görmeli. Dün de buradaydık. Doyamadık. Bugün de buradayız. Şimdi zaten okulda gördükleri bazı olayları, bazı konuları hani sadece kitapta değil de görsel olarak da görmeleri bizim için ayrı bir güzellik. Niye buraya gelmelisiniz? Çocuğunuzun eğlenmesi, bilgisinin artması, kitapta gördüklerini bizzat uygulamaları müthiş bir duygu. Çocuklar buradan vazgeçemeyecek. Mutlaka bekliyoruz.
Antalya'dan geldik. Sadece Bilimfest için geldik. Bir de azıcık gezdik. Buraya kesinlikle gelmeniz gerekiyor. Çok güzel şeyler var. Çok güzel alacağımız, çok güzel yapacağımız şeyler var.
Biz son gününe denk geldik çünkü Gebze'den geldik, son gün için geldik, Bilim Festivali için geldik. Şu ana kadar çok eğlenceli geçiyor, çocuklar için de çok eğlenceli geçiyor. Çok fazla aktivite var. Yani her birisini deneyimlemeye çalışıyoruz ama hepsine yetişemeyeceğiz sanırım. Çok heyecanlılar, hepsini deneyimlemek istiyorlar. Şu anda eğlenerek devam ediyoruz. Biz en çok aslında obaları beğendik. Obalardan önce bir de kukla gösterisi vardı sabah. Onları da çok beğendik. Şimdilik bir de Lego'yu deneyeceğiz. Orayı da deneyimlemek istiyoruz. Herkesin buraya gelmesini tavsiye ediyoruz. Çünkü çocuklar için hem öğretici hem de çok eğlenceli ve farklı bir deneyim. Başka hiçbir yerde bulabilecekleri, bu kadar atölyeyi bir arada bulabileceklerini düşünmüyoruz. O yüzden herkesi buraya davet ediyoruz.
Ben aslen Konya'dayım, sanayiciyim. Sırf Bilimfest için Antalya'da tatildeydim. Tatilimi böldüm, buraya geldim. Kendimin ötesinde de komşum ve komşumun çocuklarını da getirdim. Yetişsinler, her şeyin daha iyisini görsünler, yenilikçi olsunlar, Türkiye'ye faydalı insanlar olsunlar. Çocukları hani bugünkü uçaktır bilmem nedir, bu tür aletleri ellerine veriliyor ama bunlar da merak uyandıracak. Aa, uçak nasıl yapıyor, nasıl uçuyor, dronlar nasıl uçuyor?
Şimdi Bilim Merkezi kurulduğu günden beri ben defalarca geldim. Teknofest veya Bilimfest olmadığı dönemlerde de gezdim. Bilim Merkezi bizim yurt dışında görüp yıllardır hayal ettiğimiz bir şeydi. Konya'mız Türkiye'de bu konuda öncü oldu ve çok gelişmiş bir şekilde yapıldı. O nedenle ben Bilim Merkezi'nin bu şeklini çok sevdim. Bilimfest'in burada yapılması da ileriki dönemlerde hem çocuklarımızın hem hemşehrilerimizin hem tüm ulus vatandaşlarımızın burada toplanmasını ve Konya'nın burada yapmış olduğu çalışmayı göstermesi açısından çok önemli. Bilimfest'i her yıl biraz daha gelişmiş, bir adım daha ileri gitmiş olarak görüyorum. Emeği geçenlere bu konuda teşekkür ediyorum.
3-4 gündür devam ediyormuş. Biz son gününe katıldık. Bugün duyabildik ancak. Beklediğimizden daha iyi bir organizasyon çıktı.
Herkes, bütün Konyalılar, dışarıdan gelen birçok kişi de var. Denk geldik, karşılaştık. Herkes memnun. Biz de çok memnunuz alanlar. Şimdi gezdiğimiz bazı deney alanları vardı. Kızlarımızla, arkadaşımızın kızıyla beraber çok faydalı şeyler öğrendiklerine inanıyorum, kısa bile olsa. Hemen ayaküstü 2-3 dakikada birçok bilgiye sahip oldular.
İnsanlar açısından bilimi öğrenmek çocuklar için çok güzel bir duygu. Çünkü gelecekte insanların çalışması, öğrenmesi, bir meslek alması için bilim çok önemli. Burada en üst katta bir tane sinema atölyesi vardı. Oranın gerçekçiliği çok hoşuma gitti.
Gerçekten çok güzeldi. Çok güzel yerler vardı. Fen fizik alanında çok yararlı yerler vardı. Oradan yararlandık. Teleskop yapmaktı. Orada gerçekten eğlenceliydi ve uzağa yakınlaştırarak görebiliyorduk.
Konya'nın Meram ilçesinden geliyorum. O kadar güzel bir yer ki. Ya insan 4 gün gelse bile 4 gün bence yetmez etkinliklere. Bilimfest herkesin değineceği bir yer. Özellikle küçük çocukların, gençlerin feyiz alabileceği bir yer. Drone gösterisi harikaydı bence. En sonda şey vardı ki çift başlı kartal vardı. En çok onu beğendim mesela. Harika bir gösteriydi. Cumhurbaşkanımıza ve Uğur İbrahim Altay Başkanımıza teşekkür ederiz. Böyle bir imkan sunduğu için bize. Beni buraya getiren, buraları gösteren anne ve babama da teşekkür ederim. Bu kadar.